Burak Yılmaz. Futbol...
Oynamıyor bugün. Oynamadı bugün. Onu mu oyuna almadım diye kızdın yoksa?
Hayır.
Evet.
Estağfurullah hocam. Futbolculuk döneminde yani çok iyi ilişkileriniz vardı. Şimdi sağ kenarında Burak Hoca'nın yine 90 dakika irtibatta olduğunuzu gördük. Bir an olsun oturmadı Burak Hoca. Ben Burak Hoca'nın performansını değerlendirmenizi istiyorum.
Oynamayı hak etmiyor, oynatmayı hak ediyor. Oynamayı hak etmiyor, oynatmayı hak ediyor. Gayet iyi, başarılı. Tercihlerim beklentilerimin altında kaldığı için biz maçta sıkıntı yaşadık. Bugün tercihlerim de beklentilerin altında kalmadığı için sonuca iyi yansıdı. Hem başlangıçta hem sonradan. O maçta da şimdi bir örnek vereyim. Çok uzatacağız bu konuyu. Açtın diye bir örnek o. Çünkü çok konuşuluyor. Biz oyun bizde, rakip gelmiyor. Yine aynı oyuncuları koydum ben. Milot'u koydum. Rashica'yı, Rebic'i koydum. Alex'i koydum. Gol pozisyonumuz bir tane iki tane. Rakip bir tane geldi. 6 kişinin arasında penaltı oldu. Bu sefer niye onları koydum veya koymadım veya geç koydum. Haklı, geç geldiler olabilir ama bunlar var. Problemler bizde de var, başka takımlarda da var. Biz bir beraberlikte çok şey kaybettik. Bunu gördüm ama çok şey de kazandık. Çünkü onu da görüyoruz. Neyimiz eksik? Bir de bu eksik olduğumuz durumda kimler ne yapmak istiyor? O da önemli. Yani onu da görmek lazım. Oyuncumuz için de, benim için de, taraftar için de, medya için de biraz daha aklı selim durup, çünkü rakiplerimiz de güçlü. Lig için söylüyorum şu anda. Burası bitti. Bütün takımlar, Adana Demirspor inşallah da bugün tur atlar, diğer takımlar tur atladı. 1-0'da ama uzatmaya ne oldu bilmiyorum. Devam ediyor. Hayırlısı olur. Türkiye için güzel bir akşam oldu. Galatasaray, Fenerbahçe, biz, Adana Demirspor. İşte bu herkese yansır. Türkiye'ye de yansır. İşte gelecek yıllarda şampiyon olan takımlar, işte takım sayısını çoğaltmak, İngiltere, Almanya, Fransa, bunlar öyle yapıyorlar. İspanya böyle yapıyorlar. 4 tane takım Şampiyonlar Ligi'ne nasıl giriyor?